Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 6. hafta Spor Toto tahminleri bülteni sürpriz tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. %85, %90, bazen %95'e veren başarı oranıyla nokta atışı maçlar seçerekten de oldukça başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum demiştim. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubun linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. 5. hafta sonuçlarına bakacak olursak 5. hafta sonuçlarına da ayrıntılarına sportoto.gov.tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her zamanki gibi 256 TL'lik bütçemi sabitleyerek sizlere kendi görüşlerimi, kendi tahminlerimi vereceğim. Tahminlerimin tamamen istatistiğe, analize ve geçmiş matematiksel araştırmalara dayandığını, hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tutma olasılığının %80 olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Bültenimize hemen başlayalım. Arkadaşlar izlenme sayımız oldukça yüksek fakat like, beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de kanala abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek, o kadar çok kişisiniz ama hiçbiriniz ya da hiçbiriniz demeyelim, çoğunuz kanala abone değilsiniz. Bir videonun çekilmesi, hazırlanması, montajlaşması, kırpılması yaklaşık 2 saat, 3 saat sürüyor. İnternet hızına göre de yarım saat, 1 saat, bazen 1,5 saat videonun yüklenmesi sürüyor. Yaklaşık 4,5-5 saat yapıyor. Bunun ses montajı da var, 6 saat.
Anahtar kelimenin içeriklerinin, açıklamalarının, resimlerin hazırlaması 1 saatte o 7 saat. 7 saatlik bir emek var arkadaşlar burada. Lütfen abone olup da kanalımızı izleyiniz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de sizlere gelecektir. Hadi bildirim istemiyorsanız olabilir ama abone ola bir tıklayın. Bize destek olun. Bir like'a basın ya da beğenmiyorsanız dislike'a da basabilirsiniz. Bültenimize başlayacak olursak, bültenimizdeki ilk karşılaşmamız iki tane İzmir takımının derbi müsabakası. Altay kendi evinde, kendi sahasında Göztepe'yi ağırlıyor. Altay bu sene ligde üst lige yeni çıkan bir takım. Biliyorsunuz antrenörü de Mustafa Denizli yapıyor. Oldukça da başarılı ligde gidiyor. Göztepe'de açık oynamayı seven, kontrataklı futbolu benimseyen bir takım. İki takım arasındaki karşılaşmada bayağı gollü geçeceğini, hareketli bir maç olacağını düşünüyorum. Ama benim tahminim Altay yenilmez. Tercihim 1-0 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Yeni Malatyaspor kendi evinde Fatih'in temsilcisi Karagümrük'ü ağırlıyor. İki takımın form durumuna baktığımızda Fatih Karagümrük'ün bu sene form olarak Yeni Malatyaspor'dan geçmiş maçlarına attığı yediği gollere baktığımız zaman ve transferlerini de göz önüne aldığımız zaman biraz daha ağır bastığını ben düşünüyorum. Fatih Karagümrük'ün bu maçtan yenilmeyeceği tahminini de bulunmak istiyorum. Tercihim 0-2 çifte şans. Sivasspor kendi sahasında Gaziantep temsilcisi Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Her iki takımın geçmiş müsabakalarına, kendi aralarında olan karşılaşmalarda atılan yenilen gollere ve transferlerine baktığımda Sivasspor'un Gaziantep'e göre daha ağır bastığını görüyorum. Ve Sivasspor'un kendi sahasında Gaziantep'e yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-0 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Kasımpaşa kendi sahasında Karadeniz'in temsilcisi Trabzonspor'u ağırlıyor. Trabzonspor bu sene kadrosunu oldukça güçlendirdi. Yeni transferlerle oldukça atak bir futbol sergiliyor. Özellikle forvetleri ve orta sahaları çok güçlü olarak gözüküyor. Defansta bazı zafiyetler olsa da Trabzonspor'un bu sene ilk üçe gireceği tahminde bulunuyorum ben. Kasımpaşa'yı da deplasmanda yenebileceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim Trabzon Kasımpaşa'yı yener. Tercih 2.
Bir diğer karşılaşmamız Adana'nın temsilcisi Adana Demirspor kendi sahasında Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. İki takım bu seneki form durumlarına baktığımızda Adana Demirspor oldukça büyük transferlerle sezona başladı. Ama bu transferlere göre başarılı bir şekilde sezona giriş yapamadı. Antrenörlüğünü de değiştirdikten sonra biraz bir kıpırdanma oldu. Ama bu hafta ne olacağını hep beraber göreceğiz. Çaykur Rizespor ise oldukça son maçlarında da başarısız bir şekilde devam ediyor. Ama Adana Demirspor'un daha güçlü bir takım olduğunu, daha iyi kadroya sahip olduğunu ben düşünüyorum. Bundan dolayıdır ki kendi evinde Adana Demirspor yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-0 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Antalya'nın temsilcisi Antalyaspor kendi sahasında Beşiktaş'ı ağırlıyor. Beşiktaş da bu sene oldukça güçlü bir kadro kurdu. Ek transferler, yeni transferler de takıma uyum sağladı. Başarılı futbolcuları transfer etti. Antalyaspor'da her zamanki gibi en son biliyorsunuz Fenerbahçe ile oynadı ve Fenerbahçe'den puan almayı başardı. Çetin bir ekip. Kendi sahasında Beşiktaş'ı ağırlıyor ama ben Beşiktaş'ın daha üstün, bu sene oldukça iyi, güzel, göze hoş gelen bir futbol oynadığını ve güçlü bir takım olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Beşiktaş'ın Antalyaspor deplasmanında yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 2. Beşiktaş Antalyaspor'u yener. Giresunspor kendi sahasında Konyaspor'u ağırlıyor. Karadeniz temsilcisi yeni çıkmış olmasına rağmen başarısız bir futbol sergiliyor. Ligin sonunda yer alıyor. Konyaspor ise her zamanki gibi ilk 5'te, ilk 7'de olmaya devam ediyor. Başarılı, güzel bir futbol oynuyor. Daha güçlü takım olduğunu düşünüyorum Konyaspor'un. Ve Konyaspor'un bu maçta kesinlikle yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 0-2 çifte şans. Galatasaray kendi sahasında Alanyaspor'u ağırlıyor. Son maçında Trabzonspor'la 2-0 öne geçmesine rağmen üstünlüğünü koruyamadı ve maçtan Trabzonspor deplasmanından 2-2 skorla beraberlikle ayrıldı. Ama güzel, çok güzel kolektif hücum futbolu sergiledi ve başarılı da olduğunu ben düşünüyorum. Yalnız teknik olarak bazı hatalar yapılmış olsa da maçtan mağlubiyetle ayrılmadı. Beraberlikle Trabzonspor'la maçı tamamladı. Alanyaspor da kendi sahasında rahat bir şekilde Galatasaray'ın yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1.
Bir diğer karşılaşmamız bu senenin şampiyonlukta en büyük adayı Fenerbahçe ile Medipol Başakşehir arasında geçecek. Medipol Başakşehir bu sene oldukça düşük, 2 sene düşen form grafiğinin devam ettiğini görüyoruz. Grafiği aşağıya doğru ilerliyor. Fenerbahçe son maçında takılsa da ilk yarıda olan bir penaltıdan dolayı moralmen bozulup maçı 1-1'lik, ikinci yarıda da gol atamayınca 1-1 tamamlasa da Antalyaspor karşısında Başakşehir'i deplasmanda formsuz Başakşehir'i yeneceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 2. Fenerbahçe Başakşehir'i yener. Hatayspor'la Göztepe Kayserispor arasındaki karşılaşmada bakacak olursak Hatayspor'un gene her zamanki gibi formda bir ekip takım olduğunu ve transferlerle az da olsa geçen sene göre kadrosunu güçlendirdiğini düşünüyorum. Ve Kayserispor'u kendi sahasında yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-0 çifte şans. İngiltere Ligi'ne gidecek olursak İngiltere Ligi'nde West Ham kendi sahasında Manchester United'ı ağırlıyor. Normal 4-5 senelik sezona baktığımızda Manchester United'ın West Ham'dan daha güçlü bir takım olduğunu görüyoruz. Transferlerle de olsa, ara transferlerle de küçük yolda olsa güçlendiği tahminde bulunmak istiyorum. Ve West Ham'ı deplasmanda yener diye düşünüyorum. Tercihim 2. Tottenham kendi evinde Chelsea'yi ağırlıyor. İngiltere Ligi'nin favori takımı Chelsea'nin Tottenham'ı deplasmanda yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. 0-2 çifte şans. Juventus kendi evinde Milan'ı ağırlıyor. Forvet hattında Ronaldo'yu kaybettikten sonra gol istatistiğinin oldukça düştüğünü gördüğümüz Juventus'ta ligin alt sıralarında yer alıyor. Milan ise üst sıralarda yer alıyor ve her zamanki gücünü koruyor. Bundan dolayı da son analizlere ve gol istatistiklerine baktığımızda, geçmiş yıl başarılarına baktığımızda Milan'ın Juventus'a deplasmanda yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. 0-2 çifte şans tercihim. Fransız temsilcisi Paris Saint-Germain kendi evinde Lyon'la karşılaşacak. Paris Saint-Germain'in Lyon'a göre oldukça güçlü bir takım olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Paris Saint-Germain kendi evinde Lyon'u yener tahminde bulunmak istiyorum. Son karşılaşmamız Almanya Bundesliga'dan Wolfsburg kendi evinde Eintracht Frankfurt'u ağırlıyor. Wolfsburg'un Eintracht Frankfurt'a göre bir gıdım daha güçlü bir takım olduğunu geçmiş istatistiklerden, izlenilen maçlardan ve atılan yenilen gollerden ve transfer çalışmalarından, gol ortalamalarından görüyoruz. Ve Wolfsburg'un kendi sahasında Eintracht Frankfurt'a yenilmeyeceği tahminde bulunmak istiyorum. Tercihim 1-0 çifte şans.
Evet, bültenimizi yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekleri analize dayanarak siz oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.